Merhaba arkadaşlar, Ünite ikinin sorularını birlikte yanıtlayacağız. Sözleşmenin taraflarca belirli bir şekle uyularak yapılmasının kararlaştırıldığı hallerde, kararlaştırılan şekle uyulmamasına bağlanan hukuki sonuç aşağıdakilerden hangisidir? A. Yokluk, B. İptal edilebilirlik, C. Kısmi hükümsüzlük, D. Noksanlık, E. Kesin hükümsüzlük. Hukukumuzda şekil açısından kural, sözleşmelerin şekle bağlı olmadan yapılabilmesidir. Ancak taraflar bir sözleşmeyi şekle bağlı olarak kurmayı kararlaştırıp, sözleşmeyi kararlaştırılan şekle uygun olarak gerçekleştirmezlerse sözleşme kesin hükümsüzlük yaptırımına tabi olur. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.